Kayda geldim. Bakalım yüksek lisans başlıyor. Burası çok ilginç yapılardan oluşuyor. Gerçekten çok ilginç bir yer. Baksanıza sanki böyle bir zombi filmi gibi değil mi? Ama terk edilmiş bir yer böyle. <laughs> Kasaba. Okul şöyle. Merak ediyorum. Nasıl geçecek merak ediyorum. Hayat beni nerelere sürükleyecek merak ediyorum. Bakalım. Her şeyimi zaten hazırladığım için çok rahat bir şekilde zaten hemen kaydım oldu. 15-20 dakika falan sürdü. Allah'ım şu yokuşu çıkacağım. <laughs> Şimdi babamın okuluna doğru gidiyorum. Bugün arabam yok çünkü. Öleceğim. Çekemiyorum. <laughs> Neyse kaydım oldum böyle bu kadar. Belki günün devamında çekerim size. Şimdi ben şu yokuşu çıkayım ne olur. Allah rızası için beni <laughs> serbest bırakın. Görüşürüz, hoşçakalın. Abone olmayı ve beğenmeyi şimdiden hatırlatıyorum. Beğenip lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben yüreklilik ettim. Dedim ki babama kendimi yürürüm. <laughs> 35 dakikam var. Her yer yokuş. Çok güzel bir yermiş şurası. <laughs> Bayıldım. Bayıla bayıla yürüyorum. Neyse yürüyeyim. 35 dakikam var arkadaşlar öyle. Tabii bunu sadece size belirtmek için çektim. 35 dakika böyle çekebilecek halim yok. Ölüyorum çünkü. Yürüyorum bakalım. Babamın okuluna da ilk defa gideceğim. Zaten buradan tayin istemeyi falan düşünüyor. O yüzden ilk ve son gelişim <laughs> olacak buraya. Bakalım şimdi yürüyoruz. Oradan falan çekerim size. Hoşçakalın. Bu ara en nefret ettiğim kelimeden bahsetmek istiyorum. Bu aranın büyük nefreti. Nasıl oldun? Arkadaşlar ben hasta değilim. Hasta olmadım. Annem öldü. Dolayısıyla nasıl oldun sorusu benim için dünyanın en aptal sorusu. Kötüyüm. İyi olmayacağım. Bu unutulan, geçen falan bir şey değil maalesef. Sadece daha az hayattan nefret etmeye çalışıyorum. Ağlamamaya çalışıyorum. Dolayısıyla bana nasıl oldun dedikçe birileri ben iyice yani gerçekten hiç hak eden bir kadın değildi. O yüzden hayata karşı çok böyle şey hissediyorum.
Neyse yani bunu açıklayamam çünkü bana bu soruyu sormayın, olur mu? Ben nasıl olduğu sorusu benim için çok daha yıkıcı bir şey oluyor. O yüzden bana bu soruyu sormayın. İyi olmayacağım. Yani merak ediyorsanız bu kimse iyi olamaz böyle bir kayıptan sonra. Sadece güçlü kalmaya çalışıyorum. Bu soru da beni düşürüyor. O yüzden teşekkür ederim. Buradan bunu söylemek istedim sadece. Lütfen bu soruyu sormayın bana, olur mu? Arkadaşlar içim titrediği için yolda Arabika'da durup kahve aldım. Yani güneş var. Hala Eylül'deyiz. Ankara o kadar esiyor ki size anlatamam. Dondum. Dondum. <laughs> Dondum, burnum falan akıyor. O derece dondum yani. Ben net olarak bugün gripim. Net yani. Bundan kaçarım yok. <laughs> Yani şu kahve de beni kurtarmayacak. Neyse sınavla ilgili konuşayım hazır açmışken. Çok umutlu değildim arkadaşlar ben bu sınavdan. Çünkü biliyorsunuz kötüyü de geç, yani iğrenç bir dönem geçirdim. Ve o iğrenç dönemin getirisi olarak hiçbir şeye konsantre olamadım. Tam o dönem mezuniyet, işte olaylar falan derken ve sınavlar. Çünkü biliyorum ki bir kere bıraksaydım tamamen gidecekti yani, bir daha muhtemelen dönemezdim. Yani ne okuma hayatına dönebilirdim ne başka bir şey. Yani insan gerçekten bir şeyden sonra içinden gelmiyor. Şurada durayım da konuşayım. O sebeple girdim sınava. Çok bir şey beklemiyordum açıkçası. Hani ben hatta bayağı dedim ki sınavdan çıktım, babam dedim yani baba ümitlenme, <laughs> olmayacak hani, yok yani. Birinci oldum. İlginç. Sevindim yani, sevindim. Böyle bir durumda bana hediye gibi geldi. O yüzden öyle şeyler işte. Bakalım hala gelemedim bu arada babamın okuluna. Kahvem soğudu, ben dondum. Gidiyorum arkadaşlar.
Sabah kahvaltımı yaparken geç kaldığımı fark ettiğim için kahvaltı tabağımla <laughs> beraber çıktım. Çünkü bunu neden yapmayayım, kahvaltım kalsın mı, yemeden mi çıkayım? <laughs> Dersten sonra onu yedim de kursa gittim. <laughs> O yüzden evet, arka koltuğumda bir tabak ve çatal var torbanın içinde. <laughs> Özür diliyorum. <laughs> Her seferinde böyle benim arka planımda böyle kötü şeyler görüp insanlar bir şeyler diyor. Neyse tamam, deniyoruz. Aşırı utandım, bir tane adam beni şu an arabada tek başıma kendi kendime konuşurken gördü. <laughs> Selam, ben deli, mahallenizin delisi. Neyse ki kendi mahallemde değilim. Neyse. Şimdi bunu deniyoruz. Hazır mısınız? Açıyorum. Şimdi bu çok tatlı vibe'ı vermişti bana. Deniyoruz. Üstündeki şey tatsız bir kakaoya benziyor. Of ya, kadın bütün moralimi <laughs> bozdu. Hiç şu an sıfır moral falanım. Kötü değil. Tatsız da değil. Tatlandırıcı mı var içinde? Bir şey diyeceğim, bu şey bayağı iyi ve arkadaşlar bu arada aşırı yandım ve yanmaktan hiç hoşlanmam. Bunu muhtemelen vloglarımda defalarca kez duymuşsunuzdur. Tatil vloglarımda. Yanmaktan hiç hoşlanmam. <laughs> Kara sudan hiç hoşlanmıyorum. Bu tatlı kötü değil. Tatlı ve bence bir şey söyleyeyim mi? Ben çok beğendim ve bu lanet şey gerçekten 66 <laughs> kaloriyse lanet olsun. Ben bundan sonra buradayım. Şimdi ben bunu şöyle aldım. Tiramisu dediler. Bu tiramisu değil. Öncelikle bunu kabulleniyorum. Bunun tiramisu'yla uzaktan yakından bir alakası yok. Hafif sütlü bir tatlı. Üstündeki şey de kahve değil bu arada. <laughs> Yani tiramisu da kahve olması gerekiyor. Ha, içinde az önce şeye denk geldim. Kedi diline. Yani kedi dili de değil galiba bu. Diyet bir şey. Tamam, kedi dilini kabul edebilirim ama içinde kahve olması gerekiyor tiramisu. Hani özelliği o. Kahve yok. İçi sadece beyaz. Üstündeki şey de sadece üstüne serpilmişti bu arada. Kakaoydu.
Kahve konusunda şeyler biraz zayıflar. Yani anladığım kadarıyla orada barista yok. Kız hani yaptı sağ olsun ama Ice Americano istedim ama bu Ice Americano değil. Sert istedim, sert de değil. Ama olsun, kahvenin tadı güzelmiş. Hafif bir kahve oldu bu da benim için. Ben normalde biliyorsunuz zift içerim. Benim içtiğime kahve <laughs> demiyorlar. Benim içtiğime zift diyorlar. Güzel. Güzel, ben beğendim burayı. Buraya sık sık gelinebilir. Bu küçük bir dükkandı. Dediğim gibi çekmedim vlogunu. Hani şeyde. Güzel küçük bir dükkan. Yani şeylerini güzel yapmadıkları için orada oturmadım. Aslında orada oturabilirdim ama dizaynı hoşuma gitmedi. Çünkü koltuk koymuşlar ve koltuklar da çok böyle yayıl koltuğuydu ve yani bilmiyorum, bence kahvecilerde yayıl koltuğu hoş bir şey değil. Çünkü genellikle kahvecilere giden insanlar ya çalışmaya ya da işte dedikoduya falan gidiyor ve yayılmak için de biraz şık gidiyorlar. <laughs> Mesela ben bugünkü elbisem evet çok tatlı, minnoş ama kısa bir elbise ve ben kısa bir elbiseyle orada yayılamam. O yüzden keşke hani küçük şeyler koysaydınız en azından dışarıya, sandalyeli küçük masalar. Otururdum orada yani, hoş bir mekan olurdu ama mekanın şeyini beğenmedim. Dizaynını beğenmedim. Açıkçası çok fazla kahve dükkanına giden biri olarak bir kahve dükkanının küçük masalardan ve işte sandalye veya çok böyle yayılmalık olmayan koltuklardan oluşmasını tercih ederim. Koltuk derken de hani tekli koltuklara ne deniyordu? Onlardan falan oluşmasını tercih ederim. Burada bayağı L koltuk vardı ve bayağı geniş oturma alanları vardı. Öyle şeyleri de sevmiyorum. Şimdi ben bu elbiseyi oturmaya kalksam minnoş kız oturuşu yapacağım. Arkamda kocaman böyle bir alan olacak. Belim ölecek ya. Ya da arkama yaslanacağım. Bu sefer <laughs> boyum kısa olduğu için ayaklarım orada böyle kalacak. Ya da bir şekilde yayılacağım, hani ne yapayım orada bacağımı altıma alıp falan mı oturayım hani. Yapılamaz değil ama bu elbiseyle hoş değil benim için. Neyse, ben şimdi tatlımı yemeye devam edeceğim. Bugün bir pazartesi günü. Pazartesi günü önce özel derse gidiyorum sabah. Oradan kursa gidiyorum. Zaten kurstan şimdi çıktım. Normalde aram yok kursta. Akşama kadar çalışıyorum. Akşam 8'e kadar çalışıyorum pazartesi günleri ama bugün iki öğrencim gelmeyecekti ve 2 saat boşum olduğu ortaya çıktı. Ben de dedim 2 saat boşta gidip de kursun karanlık odasında ne yapayım? Yanıma bir şey de götürmemişim. Hani çalışacağım falan veya okuyacağım bir kitap da yok yanımda. Yani kilo takan bir insan değilim. Beni böyle tombiş görünce de direkt oradan girdiler. Sevmiyorum böyle konuşmaları. <laughs> Ya ben çünkü şöyle girdim. Kahvenizi ve tatlınızı internette övmüşler. Denemeye geldim. Hani tatlınızı denemeye geliyorsam ben demek ki kilomu takan bir insan değilim. Hani neyse, şeye takılmıyorum. Özgüvenli bir insanım zaten, beni biliyorsunuz ama herhangi biri de oraya girip bu konuşma hoş bir şey değil. Yani diyet konuşması hoş bir şey değil. Bilmiyorum, tatlı yemeye gelen biri kalorisini göze almıştır <laughs> diye düşünüyorum. Hani ya bu 66 değil 666 kalori de olsa umurumda bile değil, yiyecektim zaten. Ama yeni bir şey denemiş olduk sizinle. Hep balerin olmak istemiştim. Olamadım. Çünkü neyse.